Duruma gelir. Ama ben Efendi Hazretleri'nden kulaklarımla duydum. Sen derdi zikrini tamamlamaya bak. Tesbihatını tamamlamaya bak. Gerisine karışma. Efendi Hazretleri sordu orada birisi. Ayaklarım çok ağrır, ne yapayım? Efendi Hazretleri derdi ki rabıtanız hariç dersinizi ayakta odanın içine çok bunaldınız mı? Şeytan da rahat durmaz hocam, bilirsin. Bunaldınız derdi, ayakta böyle voltalayın, dersinizi yapın. Açın camınızı, öyle yeşilliğe bakın. Başka yeşillik değil ama. Ormandaki yeşillik yani, anladınız mı? Ağaçlara bakın yani, ağaçlara bakın. Anladınız mı? Bak nasıl güleyler. Bunlar hepsi evliya hocam. Onlara bakın derdi yani. Onlara bakın, yeşilliklere bakın, siz rahatlarsınız derdi. Bir gün hocam bu Abdülmetin hocam çok antika bir adam. Bir gün geldi İsviçre'ye, bu fakir orada görevliydim. Geldi İsviçre'ye, o akşam bizde kaldılar. Nusretullah hocam, Cübbeli hocam geldiler bize. Allah Allah, gece yarısı çıktı dışarıya. Saat üç, üç mü ne oldu? Benim de kaldığım evin karşısından köprü vardı. Allah, kalktım Metin hocam yok ulan, nereye gitti bu adam? Bir daha baktım mutfakta dedim bir su içeyim, baktım karşıda. Sarığını çıkarmış sallay bana, gel buraya. Ulan ne işin var orada mübarek evliya? Gittim ben de, gittim peşine, gittik ormana hocam. O bir ezan okudu oralarda, inletti oraları. Ey ağaçlar şahit olun. Şahit olun ağaçlara, yeşilliklere. Evladım dedi, bunaldığın zaman atla ormana. Gel buraya rahatlarsın. Hakikaten yeşillik insanı çok rahatlatıyor arkadaşlar. Öyle bir rahatlatıyor ki mesela e, Cübbeli Hoca Efendi'nin hocası Resul Hoca Efendi'yi tanıyor musunuz? Büyük alim, büyük müderris. Biz Rize'de okurken, Tavlak'ta okurken tütüncülerde hocam seksen yedi, altı, yedi, sekiz, üç sene orada okudum. Orada okurken hocam Resul hocam bizi her on beş günde bir, zaten orada köyde hep yeşillik. Her on beş günde bir hocam bizi pikniğe götürürdüler. Dağlara ha, Resul hocam kaç defa götürmüştür bizi. Derdi ki talebe yeşilliğin içerisinde olursa zekası da açılır, enerjisi çoğalır Allah'ın izniyle. Öyle. Ben Resul hocamın bir defa dayağını görmedim. Bağırırdı bize ama hiç dayak atmazdı bize. <laughs> Öyle bir insandı yani. Çok mübarek insandı. İşte arkadaşlar ne yapacağız? Birbirimize asla ihanetlik etmeyeceğiz. Vakit geldi. Efendim bu burada kalsın. Bir daha geldiğimiz zaman bunu şey yaparız şimdi. Muhammed Hocam işaret yaptı bana. Vakit daraldı. <laughs> Allah'ın izniyle. Veya bunu sonra hocalarım size tamamlar inşallah. Arkadaşlar geceniz mübarek olsun. Allah'ım günahlarınızı günahlarımızı affeylesin. Amin. Evlatlarınızı evlatlarımızı hayırlı eylesin. Amin. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik nasip eylesin. Allahu Teala derdi olanlara dermanlar nasip eylesin. Amin. Allahu Teala sıkıntısı olanların sıkıntılarını kısa zamanda bertaraf eylesin. Amin. Rabbim namazlarında hırsızlık yapanlara kısa zamanda beş vakit namazlarını kılma şuuru nasip eylesin.
Tarikatlarında tarikat derslerini yapamayanlara yapma aşkı, şevki, kolaylığı nasip eylesin.
Amin.
Allah-u Teala bu ilim irfan medreselerinde okutan okuyor hocalarımıza kolaylıklar nasip eylesin.
Amin.
Buraların çoğalmasını, bereketlenmesini nasip eylesin. Mahmud Hocam benim arkadaşımdır.
Ebu Bekir.
Ha işte bak Ebubekir nasıl arkadaşımdır, ismini unuttum yani. <laughs> Ebubekir Hocam benim arkadaşımdır. Onu üzerseniz bizi üzersiniz. İnşallah buraları hep beraber Allah'ın izniyle kalkındırmayı sizlere nasip eylesin. Bu mübarek medreselere maddi ve manevi desteklerini esirgemeyip de yardımcı olanların yaptıkları yardımlarını dünya ve ahirette Rabbim karşılarına çıkarsın. Allah-u Teala Azze ve Celle Efendi Hazretlerimize sağlık, sıhhat ve afiyetler ikram eylesin. Kısa zamanda İhvan-ı Müridanı'nın başına gelmeyi yeniden eski günlerin geriye gelmesini nasip eylesin. İnşallah Osmanlı'nın yeniden Türkiye'ye, bütün dünyaya hüküm salmasını nasip eylesin.
Amin.
Rabbim başımızdaki idarecilere hayırlı hizmetler yapmayı nasip eylesin. Allah-u Teala Azze ve Celle askerimize, polisimize, Mehmetçiğimize bizi havada, denizde, kaya, karada, çayırda, bayır, bayırda bu vatanı bekçiliğini yapan polislerimize güç ve kuvvetler ikram eylesin.
Amin.
Allah-u Teala Azze ve Celle şehitlerimize gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Cümle ölmüşlerimize rahmet eylesin. Allah-u Teala evlatlarını buraya gönderen çocuklara da okuma aşkı, şevki nasip eylesin. Allah-u Teala sabah namazlarını böyle kendi isteğimizle, kendi aşkımızla. Düşünsene, en çok sevdiğin yemek ne senin hocam böyle yapan? Sen? Sen sen. Yok deden sen daha mübarek. En çok sevdiğin yemek.